Gençler nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Kaç gündür video atamıyordum. Şimdi video atıyorum. Atmaktayım, atıyorum. Evet. El Primo'yu seçeceğim. Neden? El Primo muydu la bu? El Primo, evet. Söyleyince öyle komik. El Primo'yu seçiyorum. Neden? Çünkü canı çok. Beni hemen öldürüyorlar. Öldürmemeleri için ne yapıyoruz? El Primo'yu seçip saklanarak önce şunları topluyoruz. Bilmeyenler varsa oyunu öğreteyim. Pro oynuyor. Okey. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Brawl Stars. Şunu hemen tü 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 tü. Of ne vuruyorum be. Topla babacığım. Oradan toplama oğlum. Oradan toplamayın. Bir dakika, bir dakika gel. Gel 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 şu taraflardan dolanalım. Ha şurada var. Bu diyecek ki ne yapıyor bu? Benim eleman. Önce şu kutuları topluyoruz. Neden? Çünkü canım az. Aslında az da değil ama daha çok olsun istiyorum. Doyamadım canlara. Daha çok canım olsun. Bir sürü beni öldüremesinler istiyorum. Hop şimdi buradan hop attı. Oha oha dur da, da uçtum. <laughs> Kıyafetim de güzelmiş. Bu kim? Kaktüs. Oo, o. Oha. Bana nasıl tek attı lan o? Oğlum nereden çıktı? Vay pusu kurmuş. Ben de gidip onu öldüreceğim. Oğlum millet ne kadar üçkağıtçı ya. Pusu kurmuş. Pusuya yatmış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Tamam. Kardeşim var neyse ki ölmedim. Kardeş kusura bakma. Ben niye böyle havalı yürüyorum ya? Bak bak oralara iz bırakıyorlar. Bir şey yapıyorlar. Üç takım kalmış. Kanka bence biz burada bakalım. Bunlar birbirini yesin. Gel saklan. Birbirlerini yesinler. Ondan sonra bakarız artık duruma. Bak bu saklandı bu sefer. Ama onun canı onun canı çok oğlum. Benden oha. Tek atıyor ya ama tek atıyor. Tek tek atma. Allah cezanı vermesin. Kaçamadım. Bu sefer kaçamadık. Oğlum çok güçlü. Neyse Allah'tan artı dört kupa kazandık. Ya bir de böyle havalı havalı pozlar veriyorum. Ben niye böyle oldu anlamadım ki. El Primo seni seçmiyorum. Kimi seçiyorum? Şu eleman güzeldi. Dur bakayım. Uzaktan atan şu. Hı. Gene şu iyi kötü savaşıyor. Hop bunu seçtim. Devam ediyoruz. Leon'un süper özelliği geniş alanlarda demiş vurmalı kırmalı. Tamam. Haydi bakalım. Bu kimler apoksi? Oğlum bunlar çok güçlü lan. Ben kademe atladığım için mi güçlülerle savaşıyorum hep? Anlamadım ki. Ama bu şekilde olmaz ki. Herkes çok güçlü. Neyse. Kanka al bari kademeyi. Anam. Baba, babacığım uzaktan atıyor ama kaçmam lazım. Kovalama lan beni. Şşt, bana bak. Bana bak. Beni kevalama. Şu kademeyi ben alayım.
Oğlum bodoslama arada kalıyorum vallahi ya. Hep beni ondan öldürüyorlar ha. Şunu öldüreyim. Aa öldürdüm lan. Ya kanka seni de öldüreyim hop. Öldürdüm onu da öldürdüm. Oha canım çok az, kaçmam lazım. Niye ölürsünüz? Beni şu an yakalamayın. Çünkü canım çok azdır. Seni öldüreceğim oğlum. Seni öldüreceğim. Anam beni öldürdü. <laughs> Yazıklar olsun sana. Beni niye öldürdün oğlum? Ne kadar güzel oynuyordum ya. Kanka kaç. Eyvah. Eyvah. Öldürecekleri kankamı. Neyse olsun ya. Olsun, sıkıntı yok. Hallettik. Hops. Ve ikinci sıra olsun. Ben inanıyorum ki bir sonraki sırada birinci olacağız. Tekrar oynamıyoruz. Ben oynuyorum. Oyuncu gelsin. Ne olacak ki? Dükkanda içerik üreticisi kodu kullanmayı unutma. Tamam. Dırın dırın dırın. Haydi başlıyoruz. Gençler. Yorumlara taktik yazarsanız çok sevinirim. Tamam, yorumlara de ki şu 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 yapın. Ha oğlum hepsi güçlü lan. Şu bir ikisi güçsüz. Onları bana verin. Güçsüzleri ben alayım, tamam mı? O planı siz alın. Bir, iki, uçtum. Çok da elemanın önüne atma oğlum beni, dur. Oho. Ha şey varmış lan, atamadım. Lan boşa sıktım resmen ya. Kalmadı ki turuncum. Hah. Kanka öleyim deme bak. Bu nasıl kaçtı lan? Ana. Oha oğlum. Ben niye boşa sıkıyorum anlamadım ki şu an. O o o tek atıyorlar. Gençler ben bu e, sarı mı diyeyim gri mi yaldızlı bayağı öldük. Gri yaldızlı şu şeyi kafatasını aldıktan sonra hep ölmeye başladım. Millet çok güçlü ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tuhaf bir şekilde güçlüler, anlayabilmiş değilim. Evet gençler, bu arada izleyip kanalıma abone olmadan geçiyormuşsunuz. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın, tamam mı?
Brawn and beauty.
Şuralardan gidelim, gel. Ztroka Servela. Beni takip et. Gel baba gel. Gelme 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 gelme. Gel dedim ama gelme gelme. Gel. Ya hemen öldürdü ya. Ana benim eleman da öldü. Kız. Ztroka. Sana güvenmiştim ama üzülme. Üzüldüm, ne yapayım? Hemen öldük, ben öyle istememiştim, özür dilerim. Tebrik ederim. Üzülme arkadaşlık işte. Ha, İstek gönderelim. Yenilsek de ben şey değilim öyle. Hmm, yendim de. Ondan o yüzden arkadaş olayım yok. Çok üzüldü, dayanamadım. Beraber arkadaş olduk, ne var? Haydi bir daha oynayalım. Dırıt dırıt dırıt. Brawl Stars güzel gençler ya. Roblox oynuyorduk, kapattılar. Ne zaman açacak bir bilen var mı Roblox ne zaman açacağını? Bak şu... Hmm. Herkes benim şu kafadan. Hop şuradan gidelim. Şuradan şunu da alayım. Biraz kademe yükseltelim. Hemen dalma oğlum. Gidip dalma hemen. Sonra ölüyoruz. Bekle. Yesinler birbirlerini. Ondan sonra şey yaparız. Onlar birbirini yedikten sonra biz kademe topladıktan sonra zaten güçlü kademe oluyoruz. Bak hemen geliyor. O da bendenmiş. Bak hemen öldürdü beni. Oha on altı bin canı var lan. Daha da yükseliyor oğlum. Nasıl yükseliyor lan onun canı ikide bir? on yedi bin oldu. Allah Allah, tuhaf bir durum. Neyse ki geldim. Neyse ki geldim. Sen öldürdün değil mi ben de mi? Evet gene o öldürdü. Helal olsun, çok istikrarlısın. <laughs> Hah, benim eleman da seni öldürdü. Niye oldu? Niye oldu? Rengin soldu. Oh canıma değsin. Oh. Hele helal olsun lan elektrik iti. Oğlum sıkıyor mu? Adamın yüz canı var. Kaç lan ne yüzü? on sekiz bin altı yüz elli canı var. Adam diyecek ki artık ölme. <laughs> Kanka sen hallet ya. Allah aşkına senin baltan büyük. Balta mı? Radyo mu? O da değişik bir şey. Gel. Beraber satışalım. Ya benim öldürmem lazım. Vur kanka vur. Adam bir daha tövbe benden oynamayacak. <laughs> Kanka seni öldürürler bunlar. Vallahi sağlı sollu sağ. Oha dört kişi de aldılar. Helal lan. Vallahi helal olsun lan. Halal olsun daha yoklu. Daldık ve biz kazandık. Yes. Eleman güçlü olunca kaybetmiyor arkadaş. Helal olsun lan sana dayoklu. Çok güzel oynadın. Hops. Tebrik etmek istiyorum. Yes sir. Bunda da bir havalar. Ben de yani. Hayır sanki ben yendim. Şurada ödül vermiş. Dur bakayım ne ödül verdi. Hmm. X P katlayıcı. Aldık tamam. Şu şeyden çıkıyor mu hiç? Dur bakayım. Hmm. Bin altın. Başka bir şey yok. Hmm. Bin on altınım var. Çok da bir şeyim yok. Savaşçılardan sen değil dur. Kenji'yi seçeceğim.
Kenji. Kenji ile bir ara çok güzel oynuyorduk. Bir elde Kenji ile atalım bir iki el. Ondan sonra bakarız duruma göre gençler. Dıkşın. Bittiniz oğlum siz. Geliyorum. Geliyorum. Ana gelemiyorum. En baştaki ne lan? Oğlum onun tipi ne biçim onun tipi? Oha çok güzel lan. Harita oynuyor. Bak uzaktan sıkıyor. Uzaktan sıkıyorlarsa tamam mı? Senin elemanın da yakın oynuyorsa, yakın dövüşse dibine girmeden elemanın dövüşmeyeceksin abi. Bunu bilir, bunu söylerim. Eleman dibine girmeden dövüşünce onu sonra uzaktan hemen öldürüyorlar lan. Daha yanına gidemiyorum adamın. Kalan takım sayısı dört. Daha arkadaşın yanına gitmeden öldürüyorlar. Ben anlamadım ki. Ha, atamadık. Aa, o benimmiş. Benim elemanmış o. Hops gel kanka şunları alak. Kademeleri. Kaktüslerden geçemedim ki. Oha o ne lan? O ne oğlum? Zincirlerin altına aldılar. Bence ben öldüm. Ben ölmedim. Onlar öldü. Oha. Ya ben öldürmüşüm. Yes. Takımımız birinci oldu. Gençler Kenji güzel savaşıyor. Kaçarak yakın yakın vuran adamlardan kaçarak oynayacaksın. Bu da bir daha oynamış. Hadi lan bir daha oynayalım. Güzel oynadık. Sanırım benim iyi oynadığımı sandı. Hiç bozuntuya vermeyin. Çok güzel oynuyorum. Tamam mı? Harika oynuyoruz. <laughs> Bu arada gençler kanalıma abone olmayı ve bildirimleri lütfen açmayı unutmayınız. Rica ediyorum. Da haydi. Başlamıyorum. Oyuncu buldu. Tamam. Şu an başladı. Gençler burada çift hesaplaşma oynamamın sebebi çok fazla kupa veriyor. Harika güzel kupa veriyor. Tabii çok fazla oynamadığım için kupa kazanamıyorum, o ayrı. Tik tik bum. Bak. Vallahi Kenji ise kusura bakma Kenji'yim ama kaçak dövüşürüm. Benim elemanı öldürmeyin lan. Kademeleri toplayız. Vallahi ben kaçak dövüşeceğim. Niye diye sorun. Yakın çevreye girdiğin zaman abi hemen uzaktan bak böyle ateş ediyorlar. Üçerli beşerli gördün mü bak. Kaçmam lazım her türlü. Bir de utanmadan çembere alıyorlar bak. Bana sıkacaklar uzaktan. Kaç kanki. Ay öldüm. Keti eldim. Eldim kötü kaç. Kanka geliyorlar vallahi peşindeler ha.
Uzak sıkıyor da. Ben uzak sıkamadığım için öldüm. Kötü öldüm. Oha, bütün kademeleri topladı. Hain. Hain. Niye topladın lan bütün kademeleri? Oha, onun canı çokmuş. Dondurdu. Bak gene gittim, gene öldüm. Kötü oldu. Üç tane takım kaldı bu sefer. Hayır, öldüm gibi oldu ya. Şuradan alalım. Tamam. Kanka değil, ne diyorsun, ne yapalım? Ne diyorsun? Yakın dövüşsek bir türlü, dövüşmesek bir türlü. Bunlar birbirini mi öldürse acaba önce? Yok, gene öldü. Bak bak tipe bak. Tipsiz. Evet. İkinci olduk. Olsun. Tipin güzel bu arada. Hmm. Ops, evet. Arkadaşlar ekledik. Gençler bu arada videoya bugünlük son veriyorum şu an. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.